Selamünaleyküm dostlar.
Merhaba beyaz çikolatalar, yine bitter çikolatanız karşınızda.
Bugün İbo'yu getiriyoruz. Hoş geldiniz. <laughs>
Nasıl konuşuyor?
Klasların piki, piklerin klası İbo. Sen de hoş geldin.
<laughs> Merhaba.
Birazdan ameliyathane sedyesine yatacak eleman.
Sergen Yalçın olarak konuşuyorum. Ben maçı kazanamam belki. Maçı kazanamam. Belki maçı kazanamam. Ama o maçı kazanamam. Garanti veriyorum sana. Maçı kazanamam.
Bombayı falan da yasaklamış amına koyayım.
Her şey yasak. Burası gerçek vs stadyumu. Bak işte.
Herkese avuga döndüreceğim. Ares oynamayın kardeşim.
Lan nerede?
Recep tire ünlem alttan yıldız denden soru işareti 1.
Gözüm görmüyor. <laughs> Ben ne diyorum, karşımda yok ama.
Arkadaşlar W'lerimizi çekmiyoruz.
Taşar umudum, hadi gazla. Al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Ay, yaptı o şovunun pikini. Hey, bu hayat nasıl?
Süper. Sen olunca güzel.
Allah Ekstra ekstra takmışsın. Parayı vurunca.
Aynen. Zenginim ben artık.
2000 TL verebilir misin?
Senin o ananı sikerim orospu çocuğu velet. Amına kodumun çocuğu.
Oğlum arıyorum işte.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Ben tavira doğmuyorum ki.
Ne bileyim oğlum. <laughs> Kain miyim ben nerede doğdum? Bakıyorum işte.
Şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim.
Suda mı doğdun lan? Bu pikler bana yaramaz ya. 6 yıldır seni tanıyorum ama. Ay, yaptı o şovunun pikini. Hayır, nereden sıktın lan? Hayda.
Yitip gidecek ömür ahvaline.
Adam şarkı da açmış.
Yok da kendim söyledim.
Ellerim kaldı giden yılların
He, aynen.
İki kişi.
Oyunum dondu biliyor musun? Daşa sıkınca. <laughs> İnanmazsın, yemin ediyorum sana.
İnanırım oğlum, inanmıyorum, yaşadık.
Maçta mısınız?
Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir.
Yavşaklar hoş basıyor ya.
Kimmiş bu ya?
Kim o?
Kim lan o? Tasmasıyla götüreceğim ulan seni.
Berabere bitsin diyorsun ha.
Ana öyle mi oluyor? Hakikaten öyle oluyormuş ya, sen beni vuracaksın şimdi, ben biliyorum.
Hayır, yemin ederim istemeden öldürdüm.
Sana canımızı borçlandık Polat. Can Polat. Bundan böyle kardeşiz.
Dostum dostumdur, düşmanım düşman.
Hadi çıkalım.
Hadi gel, ben çıktım. Ana ne hızlı çıkıyor bu, neymiş amına koyayım?
Direkt alt öptürdü koy.
Nasıl bir bilgisayar var amına koyayım?
Money digger, senin babandır nigger. Lebus şampiyondur, sokaklar aksiyon bu. Yazıyor taksimetre, eviniz pansiyon mu? Çıkarsa tansiyonun, acile koş çok basit.
Godzilla vs Kong ha.
Biri site geçti sanki öyle.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ben de biraz.
Kişi kaldı.
Bu site'dakiydi.
İki kişi. Tam kafadan. İki kişi. Bir kişi kaldı.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Ya
Zula kazandı.
Buga soktu. Oğlum sönmedi bu. <laughs> Bir anda söndü oğlum.
İki kişi.
Cabbar halleder. Cabbar yarrağımın kafasını halleder.
Ben bunu hak etmedim.
Label C5 mahallede.
Ben bunu hak etmedim.
Honda'nın içinde.
Bir kişi kaldı. Keskin nişancı.
Adam bizim onların base üstten atladı, aşağı atladık, tekrar girdi. Allah'ım.
Zula kazandı.
Zekana ya, hayran kaldım kanka ya.
Maçı kazandın.
Nasıl bir zekaymış lan bu?
Önümde yaptı bir de.
Oyuncu.
<laughs> Ben chat kapalı bilmiyordum kanka, pardon.
Yeni pik öğrendim bak.
Benden öğrendi. Benden öğrendi bunları.
Sen benim karımı siktin ha. Yok ben yapmadım.
İki kişi.
Kaçışa bak.
Kazandı.
Ali 1 milyar at da 10 paket malzeme tabii.
Gladio kazandı.
Ali panik yaptı falan deyince.
Bomba bölgelerini koru.
Deme işte ya.
Beni zorlar. Benim buraya kadar baba. Kotam doldu. Daha kotayı aşamam.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it, do it, do it, do it, do it now. Lick it good, suck this pussy just like you should. Right now.
Biz de böyle bir güler yüzlüyüz ama derin tarafımız da var yani.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.